Şuradan açayım da hatta göstereyim size. Mesela ne kadar kıskançsın testi var. Bunu oyna diyorsun. Hmm. Şurada kör sılalama ne? Random geliyor muhtemelen. Sevgilin bir ortamda sen çok komiksin ya diyerek birine kahkaha atıyor. Yapıyor muyuz şu an? Evet yapabiliriz. Ya. Yani en relax olacağım, umursamayacağım bir umursadığım on mu olacak? On. Hayır. Bir yapamaz dediğim bu bir mu? Bir en çok yapamaz dediğin, on en az yapamaz dediğin bence. Ha, yapabilir dersen buna mı koyabilirim? Hmm. O zaman ya başlayalım hadi. Başlayalım mı? Tam tersi dur bir dakika. Öyle en mi? umursadığım bir. Tamam, tamam yani buraya yapamaz dediğimi buraya koyacağım. Doğru hmm, muyum? Ben öyle en kıskandığım. Yok hmm. lan saçmalama dediğim. Evet. Tamam. Sanırım yani. Sen çok komiksin ya diyerek birine kahkaha atıyor. Sen mi söyleyeyim ben mi? İkimiz ortak. Ha bence. Tamam ben yapayım mı ilk? Tamam. Hatta sen yap ilk hadi gel. Ben gel mı? yanıma. Yo, ben tamam, buradan söylüyorum sana. Daha tamam. rahat olur öyle. Sevgilim bir ortamda ortak bir dur, durum chat'e soralım. Ortak mı çözelim sıra sıra mı? Sıra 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 sıra. Sıra sıra. Sıra sıra. sıra, sıra. Bence ortak çözelim ya. Niye sordun o zaman? <laughs> Ortak ortak. Tamam, hadi. <laughs> bir tane ortak seçsin, ortak ortak çözsün. Herkes tek tek yazıyor çünkü. Tamam. Ortak. Sevgilin bir ortamda... Ortak çözelim. Sevgilin bir ortamda sen çok komiksin ya diyerek birine kahkaha atıyor. 10. Atabilir. Çok Herhangi önemli. bir problem yok yani. Hiç Biri komik olabilir mi? ortamda. 10. Sevgiline kız erkek çok güzel kokuyorsun diyerek itifa. Ha siktir lan orası çocuğu. <laughs> Ya gel, yani bunu da ortaya koyarım şuraya ya kıl eder de çok kimin dediği çok önemli etmez kıl ya beni bir, eder baba bu biraz üstlerde parfümün bende parfümün övüyor olabilir mesela ya tamam da kimin ettiği çok önemli yani random bir diye düşünelim o zaman random biri ise bir yok o sokakta kadar yürürken değil. birden çok güzel kokuyorsun dese asıl o normal ya sikerim belasını asıl normal aman hanım. sokakta Parfüm. adam yürürken bir tane adam çok güzel kokuyorsa ne diyorsun amına koyduğumun çocuğu Hayır, dersin. Hayır parfüm beğenmiştir soruyordur. Ben. Soramaz abi seni tanımayan bir adam böyle bir şey nasıl soruyor? E yani burada nasıl anlaşacağız? Bence bu 9 ya da 8. Sıra sıra çözeceğiz abi. Bir dakika. 9 mu? 9. Sen çözüyorsun. 8 istediği gibi. 8 ya ben çözmüyorum dur. Üç. Ne üçü? Belki de önemli bir konu. Ya yani ne önemli? Bir sikerim onu amına koyayım. Oğlum ben deliririm bak. Ben hatta. kendimle ilgili konuşuyorum ama senin konuştuğun şeyi düşünüyorum. Olamaz baba öyle bir dünya. Olabilir canım insanlık. Ne bu? Sevgilimi takip ettiklerini düzenli olarak kontrol ben ederim. Ben seninkileri takip Sen edeyim? yapıyorsun? Yok ya yedi. Bence fake atıyor bana ya. Yok niye atayım ya? Sevgilim eski sevgilisi anlamlaştırdığı, bağdaştırdığı şeyleri kullanmaya. Bu İngilizceden mi çeviriyor? Yo, sevgilim eski şey, sevgilisi anlamlaştırdığı, bağlaştırdığı şeyleri kullanmaya devam edebilir. Etmesin ya iki. Çirkin bir şey bence. Tabii ki de çirkin bir şey. Bildiğim bir, benim de arkadaşımsa, mesela düşünüyorum, aynı kişi düşünelim şimdi. Kız arkadaşınsa yapabilir. Yok mesela, ben benim adımı konuşuyoruz şu an, sen sonra çözeceksin. Ha ya bana ben mı? Sana masaj yapabilirsin. Bana erkek mi? arkadaşlarım Hayır, masaj yapabilir. Kadın olarak düşündüğümde aklına ilk kim geliyor? Ya kim olduğu önemli, şimdi. tamam anladım. Mesela bence onda hiçbir sıkıntı tamam. yok. Tamam, okey, ne diyorsun yani? O arkadaşım size mesela atıyorum, altı. Tamam altı. yani kimin olduğu önemli, altı. o da 6 diyorsun, anladım ben seni. Hem cinsin, sevgilinin yüzüne, saçına dokunabilir. Yani dört, bir kız gelip benim yüzüme saçıma, dört, saçıma dokunabilir. Dört dokunmasın yok. Çirkin bir şey o da. Sevgilin yakın kız arkadaşıyla yani benim için kız arkadaşıyla uzun yolculuğa çıkabilir. Yakın kız arkadaşım yok ki benim. Yani. Yine aynı kişiyi düşündüğümde evet çıkabilir diye düşünüyorum. Yani mesela Fulya abla diyelim Fulya abla. Yani ha mesela Fulya ablayla kesinlikle çıkabilirsin. Evet. Diğer arkadaşı düşündüğümde de çıkabilirsin. Evet. Bu kim? Sevgilim eskiden ondan hoşlanan, onun hoşlandığı biriyle arkadaş kalabilir. Ha siktir lan bunu tartışmaya kapalı bu. Kalmasın ya saçma. Tekrar oynuyorum ben çözüyorum. E ne çıktı şimdi? Hiçbir bu şey. sıralıyoruz kendimize göre yani. Anladın okay. Mı? Sevgiline kız erkek çok güzel kokuyorsun diyerek iltifat etti. 3 siktir git. <laughs> Sevgilim takip ettiklerini düzenli olarak kontrol ederim. 10. Öyle bir şey çok önemli değil. Sevgilin yakın kız erkek arkadaşıyla uzun süre yolculuğa çıkabilir. Yani yakın erkek arkadaşın ya kim olduğu çok önemli burada. Buraya 5 diyeceğim. Kim olduğu çok önemli ama o detayı vurguluyorum. Hı hı. Sevgilim eskiden ondan hoşlanan hoşlanan bir hadi lan Daha zorları var diye bir ikiyi doldurmuyorum. Hem cinsin sevgilinin yüzüne saçına dokunabilir. Kim bu? Herhangi bir Siktir git. Sevgilim yakın arkadaşıyla birlikte tatile gidebilir. Tabii ki de yani yakın arkadaşların kız zaten hepsi. Cayır cayır gezin dolaşın no, hiç sıkıntı yok. Kim? Da var. Abi benim o listeyi bir kontrol etmem lazım. Tamam. Listeyi gördükten sonra sıkıntı yok yani. Evet. Sevgilimin ben de tanıyorsam hı hı. sevgilimin arkadaşı ona masaj yapabilir. Kız arkadaşın yapabiliyor zaten. Ha, aşkım kız arkadaşın olsa bunu buraya niye koyuyorsunlar? Eskisi. Hadi <laughs> oradan. Burada bir tane daha bir ekle. İşte bu o, da bir. O yüzden akıllıca davranacağım. Tamam, bir. Bir abi bu bir. Bunu çok severim. Bir. Az önce içtim bir. Sevgilim bir ortamda çok Bu olabilir. Hiç herhangi bir problem değil. Bu ne? Sevgilim ve sevgisi anlaştığı bazı Bu da bir. Bu testin yarısı bir benim için zaten. Bir. Aşkım. Bir. Ne aşkın? Çık. Çık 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 çık. Ne kadar ayrılma sebebi? Gel. Hı. Ay dur yanlış yaptım. Ayrılma sebebi. Hadi kör sıralama. Ya da tek tek elemeli de yapabiliriz. O da olur. Hangisi? Tek tek eleme yapalım, kör sıralama mı? Eleme yapalım hadi. Hadi eleme. Senden nefret eden birisiyle yakın arkadaş olması, partide başkasıyla dans etmesi. Sence? Valla ikisi de ya. Ayrılma sebebi gibi değil de hangisi daha zorsa bunlardan bizim ya. Yani bir, daha olabiliri seçmemiz lazım. Birincisi burada. bence çok daha alçakça diye düşünüyorum. Evet bence de. Yani senden nefret eden birisiyle yakın arkadaş. Ama bu da kavga sebebi. Ağzını yüzünü dağıtma sebebi yani şimdi. Hani... Bu da çok sıkıntılı bir olay ama birincisi ayrılma bence... Ayrılma sebebi değil ama bence. Ama senin senden nefret ettiğin... <laughs> Birinci bence ama çok çok daha kötü senden bir şey. Senden nefret ettiğini bile bile arkadaşlık kuruyorsun. Bu evet, bence sana birincisi bir direkt yani direk yani direk. Birincisi çok sıkıntı bir şey. Bu da çok sıkıntı ama buna göre daha az sıkıntı. Bence. O yüzden bunu seçiyoruz. Daha az sıkıntı olanı seçiyoruz. Insta modellerini takip etmesi, aşırı snap kullanması. Hiç sorun ayrılınca bir şey değil önce ya. Yani ama yine bundansa bunda yine snap bir problem. Snapchat mi kaldı zaten? Snapchat mi kaldı yani? yani Snapchat'i Kullanıyorsan ben mesela eskiden kullanıyordum. Ne için kullanıyordum? Instagram'da gruplar olmuyordu. Ben ta lisede kullanıyordum. Ha, işte ben de o zaman lise grup arkadaşlarımla hmm, grubumuzu bunlarla... kuruyorduk. Orada snapleşiyorduk. Kötü olanı seçiyorsun abi. Ha kötü olan mı seçiliyor? Pardon. Evet. Tam bu saatten sonra kötü olanı seçiyormuşuz. Abi. Hangisi daha çok ayrılık sebebi? Yani burada bence bu daha çok ayrılma sebebidir buna göre yani. Bu hiç ayrılma sebebi değil. Yani. Ha buna göre ikisinin arasında. Yoksa ikisi de problem değil aşkım. Gece eskiden hoşlandığı kişiyle kalması <laughs> asiktir lan. Direkt ya bu yani. Vedavi hani. içki için barmenle flört etmesi senden ge Ay benim şeyiymiş lan. Çok zor. Böyle şey mi olur oğlum? Hah? Barmen gay'dir belki. Bir böyle bir şey olmaz baba. Bu ikisi de olmaz yani. Ama şu diyelim, bunda çok daha sıkıntılı şeyler var bence. Bence de, o daha problemli. Seni arkadaş olarak tanıtması. Ee, tabii ki de yani, beni bir arkadaş olarak tanıtıyorsun, orada ben sıkıntı hiç kalmıyor. <laughs> beraber izlediğiniz diziyi senden önce bitirmesi. Bunu yaptın. Yapıyorum bunu. <laughs> <laughs> Dayanamadı. Dexter'da arkadaşlar. Ama uzak, bittiğimde izliyorum. Bakın sevgili dostlar, Dexter'a başladık. Dexter'da ilerledik, ilerledik, ilerledik. Ondan sonra başa dedim ki, aşkım, Bak, ben İngiltere'ye gidiyorum. İngiltere'deyken e, Dexter'ı izlemeye başladık orada işte. Dedim ki ben şu bölüme kadar izleyeceğim, sen de şu bölüme kadar izle. Başak İrem dayanamamış, iki bölüm daha fazla izlemiş benden. Ne Neden böyle bir şey yaptın? Durmak istemedim o anda. Dur Sonra ama. ben de ona ceza olarak iki bölümü de benimle beraber izlettim. <laughs> Mesaj Açık. geldiğinde telefonunu senden saklaması. Hmm. Yani bu daha çok ayrılık sebebidir yani, ya. Tabii. Senden gel bence direkt bu yine. Evet. O kazanacak zaten. Gece eskiden hoşlandığı kişide kalması abi bu daha büyük sıkıntı yani. Evet. Yani Abi bence bu. Mı? İkisi de çok büyük sıkıntı ama bu, bu bu fiziksel artık yani. Bak bu mesajlaşma bu artık fiziksel. Eskiden hoşlandığı kişide kalıyor yani. Ama onun için de belki anlatabileceği bir hikaye var. Ne varmış. anlatabilir abi? Eskiden hoşlandığım kişide nasıl kalabilir? Ne bileyim. Nasıl bir hikaye anlatacak? Anlat bakayım. Sokakta kalmıştır. Ben orası bir çözüm sen mesela <gülüyor> hastanede <gülüyor> yoğun bakımdasındır. Yok abi öyle bir şey. Ararsın anam babam var, kardeşlerim var. Sen Herkes sana yardım eder. Kimse yoktur yani belki. Var abi bizde adam bitmez. Bitti diyelim. Bitmez abi bitmez. Yani, 20 tane ev açarım sana burada. O daha anlaşılabilir geliyor. gizli. Bu daha anlaşılabilir geliyor ya. Nasıl? Ben bak şimdi. Soldakini de seni dinlerim, sağdakini de hayatta dinlemem. İkisi de, de seni hayatta dinlemem. <gülüyor> <gülüyor> hayatta dinlemem yani. Yani bilmiyorum. Seçemezsin ki öyle o zaman. Neyi? Bence sol... Ya, İkisi de ha, bence zaten oğlum. Falsonun da falsosu. Normalde merdimi reddetmek daha eğlenceli de şu an kardeşimin yanındayım. Bence de abi bu en büyük sıkıntı bu. Çok büyük sıkıntı bu ya. Bu da sıkıntı. Bunda niye dinlemiyorsun? Bunda da belki çok sıkıntılı bir şey oldu. Niye gizlice mesaj o zaman? E niye o evinde gidip kalıyorsun o zaman? Ne bileyim aşkım ben kalmam zaten. E, kalacak ben de kalmam ama bu... hakkında konuşuyoruz. kalacak da. biri hakkında konuşuyoruz. Bu daha sıkıntı bence. Net bir. Ben, ben de biriyim ya. İki bence. Ben bir diyorum. Çetin bir fikrini alalım. Hepsi sıkıntılı zaten ama burada en kötüsünü seçiyoruz yani. Herkes bir diyor. Gel bakalım. Sevgilim hangi kıyafeti dışarıda giyebilir? Ben çözüyorum. İkisini de giyebilirsin benim için hiç problem değil. Sen de ikisini de giyebilirsin. Sağ ol yavrum anlayışın için teşekkür ediyorum. Bunu giysin. Fark etmez yani. Yani ikisi de giyilebilir. <laughs> Tabii ki de bu. Ben de kim tercih ederim. <laughs> Tabii ki de bu. Hele bir de o doğal seleksiyon teyze götü varsa <laughs> arkasına çay bardağı koymalık. <laughs> bu arada dışarıda harbiden böyle ültüreline bir, bir gün şunu giymek lazım ben ya. Ben çok isterim öyle bir şey yapmak. Yok kanka sağ ol. Allah razı olsun biz bunu seçelim. Mesela bu derim. Ama diğeri de seni çok rahatsız etmez bence. Etmez nerede olduğuna bağlı. Evet yani sinemaya giderken değil zaten. Sinemaya giderken <laughs> değil ama mesela özel bir davet vardır, Tabii bir şey vardır. Öyle bir yerde giyinilecek öyle bir şey, şey. Zaten. Bu da mesela nedir? Ee, Random bir gün işte bu. Normal mesela bir AVM'ye gittin. Tabii canım her yerde giyinilir o. Solu tercih eder ki yani. <laughs> Yok ya şunu giysin. Hmm. Ciddi seçelim bu mu bu mu? Sana mesela bunların arasında bunu daha çok yakıştırırım. Bence de. Ay tam senlik bu bak. Tam sen ama bu da tam senlik de bu tam senlik ya. Bence de. Köylü kızı. <laughs> Yorum yap ya. Yorum yapıyorum. Hangisi daha güzeldi? Sen şu daha ne bileyim daha klas geldi şu ya. Ben de onu giyinirim bu zaten. Daha klas geldi. Bu ben bu arada birinci butten bu olacak ya. Şu çok klas bir kıyafetmiş. Çok beğendim. Ben bunu seçiyorum. Son zaten en çok giyinirdim hepsinin evet. arasında. Bir de o beyazlı dedik ya etkinlik olursa giyinilir o çok güzeldi bence. Kadınlar için libido killer giysi. <gülüyor> sana. <gülüyor> Şimdi en çok libido killer olanı mı? Ay sağ taraf tabii ki. Tamam sen seçiyorsun. Ben burada sağ bir şey yok. Sağ yırtık kont. İğrenç. Ha dur burada yazıyormuş altında. Erkek dekolitesi gri eşofman giyen erkek. Çok, içki içen, çok erkek. içki içen erkek. Bir stil değil ki. Killer giysi ve tavır. VB demiş. Ha tavırsa o zaman tabii ki içki içen erkek. Çok içki içen. Devamlı nasıldım diye performans sorusu soran erkek. Ne saçma sapan şeyler lan bunlar. Ben <laughs> koyayım deli etmeyin lan. <laughs> Sağdakini yok et. Yanlış seçtim. <laughs> Polo yaka tişörtün yakasını kaldıran erkek, ense tıraşı gelmiş erkek. Ey, i̇kisi de çok kötü. Sol taraf ama. En kötüsü. Sol, bunda bir şey yok abi normal doğal insan ya. Şöyleyse kötü. <laughs> Şu görüntüyse yani. ense. <laughs> <Lazana> ya <laughs> <laughs> geçme çocukla ya. Hiç öyle görmedim Lazona'yı. Hangisini seçiyorum? Bakımlı çocuk sol. Sırtında kıl olan Sağ ol. erkek, yırtık kot giyen kıl, erkek. Kıl olabilir, erkeksiniz arkadaşlar. Babet Kadınlarda çorap giyen erkek. Da <laughs> Boynuna kazak bağlayan erkek. Babet çorap, <laughs> babet çorap. Babet çorap. <laughs> <laughs> Hangisi? Bak, burası sıkıntı. Erken final geldi. Çakal kralım, nasıl ola? Hiç takılma ona, Lazuna. Sen tertemiz çocuksun. Babet çorap ya. Babet çorap mı? Ya ama bazen zorunda kalabiliyorsun baba çorap giyiyorsun. Hayır aşkım iğrenç. Niye ya bazen zorunda kalabilirsin. Loafer moafer giydiğin zaman. Loafer giyinme zaten iğrenç görünüyor. Niye ya? Belki giymen gerekli bir yerde bir sahilde keten pantolon altına falan. Yani şimdi mesela yırtık kot eğer şeyse geniş çok geniş bir pantolonsa yok, yok sayılabilir bence. Ama babet çorap ben dayanamıyorum onu görmeye. Senin inadına babet çorap yiyeceğim her gün. Yani zaman. mesela <laughs> ayakkabısından çorabı görünmeyen insanlar da beni çok rahatsız ediyor. Erkekler, kadınlar değil. Ben arkadaşlar benim çoraplarım full bilek üstü. Evet senin hep Hatta geçen Migros'a gittik. Migros'tan <laughs> ucuz diye e, dağ evine gittiğimizde Migros'tan alışveriş yaptık. Dağ evine gittiğimizde çorap unuttuk diye ucuz diye 6 tane çorap aldık. Abi sonra hesap fazla gelince bir fark ettik ki çorabın <laughs> 6, tanesi 100 liraymış çoraplar. 100, 100 lira mı neymiş tanesi? 600 lira tuttu çoraplar. Şok geçirdim. 100 lira öyle bir çorap hiç beklemiyordum yani. Yün de ama çorap. Yarısı kalın, sentetik. Kalın çok ya. kalın çorap. Yarısı sentetik, yarısı sentetik. Her şey tam yüzde yüz kimse sana vermez bu çağda. Baklava desen çoraplar geri gelsin. Geçen Başak şeye gitti, Sivas'a gitti. Ben de aynılarını sipariş ettim. Kangal çorabı. <laughs> İçeride duruyor. duruyor. Kangal çorap. Devamlı. Şu, Polo yakışıyor. Şu... Şunu... Soldaki yok olsun. Evet, şunu Hangisi? Babet çorap. Babet çorap yani zaten. İğreniyorum. O o kıllar ayakkabıdan çıkıyor ya. Kıl midem bulandırmıyor. Görünüm midem bulandırıyor. Ne çözelim? Logo. Logo çözme testi yapalım mı? Bilir misin sen logo çok? Sanmıyorum. Ben de çok düşünmüyorum da bakalım hadi gel. Rastgele. Logo'yu tahmin ediyoruz, çiziyoruz. Hadi logo deneyelim, gelin. Yazarak cevaplıyoruz. Tamam. Renault. Araba bir şeyi. Heh. Renault mu lan bu? Yok, Renault değil bu. Bir dakika. Araba lan bu? Ne lan bu? Renault bu işte. Tog mu lan bu yoksa? Tog bu herhalde ya. Umbro da olabilir. Tamam, çete bakmıyorum şimdi. Başladık. Bentley. Bentley, evet. Sen nereden biliyorsun lan Bentley? Biliyorum Bentley'nin amblemi. Evet. Geliyor. Bu bir kilot markası bu kere. Ben sana ne <laughs> Kadın markası bu. Bu kadın markası. Bak çete bakma. Bu %100 kadın markası abi. Kilot budan. Kafanı yan çevir. Bak popo, popo, kilot. Ama çok kilot falan değil aşkım bu. Direkt kilot ya. Bence bu elektronik mağazası. Ne olduğunu bilmiyorum. <laughs> ben de bilmiyorum. Merak ettim. Ne diyeyim ben buna? Victoria Neymiş? Elektrolüks Ne dedim sana? Elektrolüksün böyle bir şey mi varmış ya? Chrome Hayır Chrome. Firefox değil mi lan bu? Google Chrome böyle değil Firefox'ta Fox yok mu? Lan Chrome'un logosu daha farklı Bu eski Chrome logosu Oha abi diyorlar lan Chrome'un eski logosu bu Chrome bildiğin Kroma. <laughs> Krom tamam dur bakayım aklım gitti lan. Allah Allah. Heyecanlandım hanımın yanındayım ya. <laughs> Aa şey WWF miydi evet, neydi? Evet evet o. WWF E miydi WWF F. miydi? E. E yok. E yok değil mi? Yok. Ya. Gel bakalım. Bir uygulama. Bu ne tanışma uygulaması. Tinder gibi bir şey bu. Ne uygulaması Bence bu? Bence öyle yani? bir şey bu. Çünkü mesaj da derin bir mesaj var içinde belli yani. Airbnb diyorlar işte derin bir mesaj yok galiba. Airbnb miymiş bu? Bilmiyorum ki. Aa. Gerçekten Airbnb mi? Oğlum Airbnb'nin logosu hiç böyle de, gibi değildi bende. Bence de tanışma uygulaması gibi. Evet. Biliyorum. Şey benim küçüklüğüm. benim küçüklüğüm diye ya. Michelin. Michelin. Ben Michelin lastiği gibi. Bu arada Paşak abi de küçükken, küçükken Michelin lastiği gibi böyle. Böyle etlerim arasında kalıyormuş diğer etlerim. <gülüyor> <gülüyor> o yüzden. <laughs> bu eski şey, bir şey. Oynadığımız oyun bizim ya. Ee, neydi bizim oynadığımız oyun? Çete bakma. Peng, penguin, Club Penguin. Club Penguin mi bu? Aa. Aa Linux, Linux. Linux. Doğru lan. Club Penguin ya. Nat diyor. Ne diyor? Bence Nat Geo yazsak olur ya. Ya da direkt National Geographic. Nat Geo bak Nat Geo. Onu da bir kaçırmam yani öyle şeyler ha. Ya bu sürekli bizim fake reklamımız yapan uygulama değil mi ya? Duolingo mu? Hah Duolingo. Bu o değil herhalde de. Bir tane bizim evet bir tane firma var şöyle bir logoya benzeyen sürekli fake reklamımız yapıyor ya. Bir daha söyle, bir daha çözelim mi? Çözelim. Hadi gel bakalım. Aa dur bakayım şurada güzel bir şey gördüm. Cartoon Network text testi. Teksti. Hadi neyse şey. Gel bir daha çözeceğiz hadi gel. Tamam. Değil değil o farklı bir şeydi ya. Paris. Hermes. Mi? Ben vallahi bilmiyorum. Helal lan Netcio. Ne <laughs> Helal be, helal lan sana. <laughs> yeni öğrettim, yeni. Uh, Discord. Ne? İyi bak. Aşkım. Benle alakalı. Şu an Switch. Gibi... <laughs> ben Switch'in sadece mor olduğunu hatırlıyorum çünkü. Amblemini hatırlamıyorum. Özür dilerim. Bu ne? Ben bunu bilmiyorum. Bu ben sana bir şey mi? Net. Kıyafet markası. Bence değil. Kıyafet markası baba. Nesle ya. Yani Ana! Işte. O, miymiş lan bu? Oo, renk... Nesle'nin logosu böyle mi lan? Nesle'ninki kırmızı değil mi ya? İşte rengi yok diye bence öyle oldu. Nasıl Nesle lan bu? Ben böyle bir Nesle görmedim ya. Oo, ne kadar akıllısınız ya. Ben de ilk defa gördüm. Bu bilirsin bunu ya. Xbox. Helal lan sana. Helal lan sana. Hı -hı. İngilizce test şeyi bu markası ya. Bende yok. Bende de yok bu. Bunun ne bu? Bunun bende yok. Python. Python. Eren'in şeylerinden bu herhalde. Yanlış mı yazdım lan? Ha. Uygulamalarından. <laughs> Tasarımcılar mı uğraşıyordu onunla? Python yazılımcıların uğraştı değil mi ya Python? Yazılım dili. Bunu bilirsin. Bilemiyorsun. Ama çok tanıdık yani. Araba mı? Evet. Suzuki mi? Yes. Suzuki iş. <laughs> Yazılım ya. Shell. Shell değil. BP belki. BP BP. Şahaneydi şahaneydi. Uuuuuh. <laughs> Şimdi şöyle yapıyoruz.